Merhaba arkadaşlar, kamu kurumlarının yapmış olduğu alımları sizlerle paylaşıyoruz. Ayrıca herhangi bir değişiklik olduğu zaman da kanalımızdan sizlere bilgi vermeye çalışıyoruz. Adalet Bakanlığı'nın 160 kadrolu Ceza İnfaz Kurumu katibi alımı vardı. Bu alımı sizlerle paylaşmıştık. Fakat arkadaşlarım alımda bir değişiklik yapıldı. Başvurularımız Ocak ayının 18'inden Şubat ayının 5'ine kadar devam edecek. Fakat E-Devlet sistemi üzerinden başvurularımız online bir şekilde gerçekleştirilecek. Öncesinde ilgili adliyelere giderek başvurularımızı gerçekleştirecektik. Fakat yapılan son dakika açıklamasına göre başvurularımız E-Devlet sistemi üzerinden online bir şekilde gerçekleştirilecek. Arkadaşlar bu ilana başvuru yapan arkadaşlarımız Ocak ayı içerisinde gerçekleştirilecek olan yaklaşık 10.000 personel alımına da başvurularını yapabilirler. Çünkü iki alım birbirinden bağımsız. Dileyen arkadaşlarımız kadrolu Ceza İnfaz Kurumu katipliğine başvuru yapabilirler. Ayrıca 10.000 alım içerisinde gerçekleştirilecek olan katip alımlarına, ikame alımlarına da başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Kamu kurumlarının yapmış olduğu alımları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bu tür içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirmeniz yeterli olacaktır. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlarım.